Bin atla bin bin bak. Sap veri ya. Vay.
Tamam bitti, çıkıyoruz şimdi.
Oh. Aman ha, aşağıdaki taşlara dikkat edin.
İşte burası.
Girer ya.
Komutanım. Komutanım şey ya.
Çek dayı.
Burada bir daha kaldır.
Kaldı komutanım kaldı.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Kaldı komutanım gel.
Mustafa gel.
Ha, Serkan da bana ver
Al, yok tamam, sen de bu yavaş.
İyi, iyi.
Dur Mustafa yavaş.
Şey de bana
Geç al da git, al da git bunu.
Aynen. Alo.
Dayı o ucu bir çek bak.
Efendim.
Çek. Heh.
Bırak.
Efendim selam. Ne için?
Mustafa gel.
Kim nerede, hangi mahallede?
Çek bak. Hadi.
Hacı Mustafa kim? Gelen kim?
Dur.
Komutanım gel. Komutanım kaldır. Kaldır.
Tamam çek.
Tamam. Mustafa gel.
Hadi tamam.
Hemen girişte sağ tarafta.
Bak komutanım, Mustafa yavaş.
G iki zaten. G iki yazıyor.
Komutanım bir daha kaldır.
Aslan üstünde evet.
Komutanım kaldır. Kaldır komutanım.
Kaldı komutanım kaldı.
Gel Mustafa. Yavaş.
Şu an öyle saçma bir yerdeyim.
Buraya geçemeyiz ben ha.
Mustafa gel.
Dur dayı iyice şeye bağladım. He.
Yavaş. Ay ha. Sağ ol komutanım.
Abi suratını
Destek ver.
Gel.
sürüyorlar, suratını sürüyor.
Gel. Mustafa.
Altın şu altın.
Mustafa. Mustafa gel.
Ver ver ver. Şimdi bana ver.
Tamam. Gel. Gel Mustafa. Mustafa geç bakma, geç bakma yavaş. Geç çek. Yavaş çek. Çek hadi.
Efendim.
Tamam. Çek. Hadi.
Hey hey.
Bak şu oğlum ha.
Dayı ipi sal azıcık.
Çek hadi ha.
Ya da yıldız
Sal sal.
Ha.
kapı açılır, sol tarafında boşluk bir yer var. Televizyonun ünitesine benzer bir yer var.
Çek.
Hey hey.
Bırak.
Ha, tamam.
Süreyim bunu böyle geçsin mi?
Sür sür bak sür.
Taş değmesin ha.
Bize iki tane kaldı ya.
Tarık, şey, neydi?
Ha onu alırım işte, onu alırım. O, o alır, onu alır.
Şunu bir alayım.
Gel gel gel. Gel de kurtarak da defolup gidelim. Tut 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 tut. Tut abi tut tut.
Kaçıyor kaçıyor. Çok kaçıyor.
Peki sürdüm hallettim onu.
Tamam.
Bir, bir tane komutanım, bir tane kaldı.
Sekiz taneydi komutan.
Tamam.
Dayı bu da iri ha.
Tamam Mustafa gel bak.
Devam.
Gel buraya.
Gel. Yavaş. Komutan sen yardım et bana komutan.
Yardım et.
Komutan yardım et. Gözünü severim ha.
Abi bu kafaya dikkat et, kafaya dikkat et.
Komutan yardım et.
Tamam.
Hadi yavaş komutan yavaş. Mustafa gel.
Bu kalsın mı?
O, o, onu da alak alak, onu da alak diye alak.
Hay maşallah.
Üç günden beri kayada kalan geçimiz kurtardıktan sonra jandarmamız tarafından doğum yaptı.
Kahramanmaraş'ın on üç Şubat Gölpınar Mahallesi'nde sekiz tane geçim mahsur kalmak üzere Çimen Laylası, Arpalık e, Kayası sağ olsun on üç Şubat jandarma ekiplerimiz e, geldi. Geçilerimi şu anda kurtardı. Şu anda geçilerimin değeri on beş yirmi milyar değerinde. Allah devletime zarar vermeden jandarma ekiplerine teşekkür ederim.